Edeceğim. Evet, beş bin iki yüz on altıda Büyükşehir Belediyesi'nin kanununda yetkisi belli. Doğrudur. U K M'nin yetkileri de sınırlı. Kanunların dışına çıkamaz deniliyor. Şimdi araç sayısı art-, artırılabilir bir yetkinizde. Yalnız sahte plakayı delme için kiralama sistemi yoktur bu. Böyle bir karar alınsa dahi hukukta bozulur. Yani U K M kanun dışı, üstünde değil. beş bin iki yüz on altı, on altı Büyükşehir Yasası'nda bu belirtilmiş. Şurada bir pano var. En dikkat o çekti benim için. Güvenli, konforlu taşımacılık. Bunun için eğitim yapacağız diyorsunuz. Mevcutlara neden? Ehliyetim var, şoför kartı veriyorsunuz bana. Ne veriyorsunuz? Ve TUDES'te yetkiniz de var. Hata yapan şoförün şoför kartını alabilmeniz gerekiyor. O karara da hepimiz imza attık. Şu anda araçlarımız iki ay ruhsatları askıya alınıp bağlanabiliyor. İçimizdeki bu kalitesiz çalışma yapan, uygunsuz ç-, çalışma yapan insanları ebediyen men edin. Biz de rahatsızız. Yalnız burada hep şey oluyor. Eyüp Başkan onu doğru dedi. Taksici esnafımız, evlatları, hanımları rahatsız. Okullarda ötelenmeye başladılar. Bizim taksi esnafımız, siz basında da gördünüz. İyilerimiz burada anlatılmıyor. Yaşlı hasta kadını sırtına aldı, üçüncü kadar, üçüncü kata kadar taşıdı. Bunu evlatı dahi yapmıyor. İyileri de var, kötüleri de var. Biz de kötülerini istemiyoruz. Ama bunun şeyi, çözümü Büyükşehir Belediyesi'nde, yani Ulaşım Daire Başkanlığı'nda. Kötüleri hepiniz görüyorsunuz. Biz de şikayetçiyiz. Turistleri dolandıranları, dolandıranları biz de şikayet ediyoruz. Yaptırım var mı? Kartları alınıyor mu? Ne kadar yaptırım var? Teşekkür ederim.